Arkadaşlar, sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk Topskin bakiye kodu veriyorum.
Aslan ödül.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlar, yeni bir Topskin videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Siteye girer girmez birim bakalım ne gördüm. Her videomuzda olduğu gibi yine bir Türk kardeşimiz bıç çıkararak sitenin birinci sırasına yükselmiş. Şöyle Steam profiline de bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ismi Ömer, envanterine de çekmiş bıçağı. Aha da burada görüyorsunuz. Güle güle kullansın. Gerçekten abi her siteye girdiğimde bir tane Türk mutlaka bıçak çıkarmış oluyor. Hatta bakalım hangi kasadan çıkarmış. Bizim sevdiğimiz yüzlü bıçak kasasından bir tane açıp çıkarmış abi. Bir tane yüzlü açmış bu arada. Hemen biz de aynısından açıp videomuza girişimizi yapalım. Daha sonra da bonus çarkı çevirip bedava kasalardan katlamaya çalışacağız. Şöyle ilk yüzlümüzü açtık. Buradan bir tane alabilirsek bizim için yeterli olur. Çünkü sadece 30 dolarımız gitti. Bıç gelirse 30 dolar daha kâra geçmiş olacağız. Ama şu ana kadar görünürde olmadığı için üzülmekteyim. Hala yok. Hala yok. Son 5 işte bu. Sonunda çıktı ya. Gerçekten sonuna kadar bekletti ya. Kalbim küt küt attı. Ama aldık bıçağımızı. Devam ediyoruz. Hemen bonus çarkımızı çevirelim. Daha sonra da bedava kasalardan açarak devam edeceğiz. Şöyle baktık. %40 promo kod geldi ama siz biliyorsunuz ki siteye para yüklerken FB kodumu kullanırsanız %50 bonus kazanıyorsunuz. Diyelim ki siteye 100 dolarlık bir bakiye yükleyeceksiniz. Promosyon kodu yerine FB yazarsanız 100 dolarınız 150 dolar olarak yansıyacak siteye. O yüzden lütfen FB kodumu kullanmayı unutmayın siteye bakiye yüklerken. Bakiye yükledikten sonra da burada görmüş olduğunuz bedava kasaları açabiliyorsunuz yatırdığınız bakiyeye göre. Bakın 320 dolarla başladık. Bedava kasaların itemlerini tek tek satacağım. Bakalım en son ne kadar kar ettik göreceğiz. İkinci kasayla devam ettik. Maalesef ikinci kasadan bayağı çöp skin geldi. Üçüncüyü açtık. 10 dolar fena değil bu. Dördüncü ve beşinci benim için önemli. O yüzden bunları yavaş açacağım tabii ki de. Hadi abicim ver bir 20 dolar üzeri verirse bizim için net çok iyi. MP9 Hydra geldi. Para eder mi? Etmez bence. Ah, 10 dolar 20 dolar dedik ama olsun. Şimdi son kasadayız. Bu kasa çok önemli çünkü buradan Bayonet Slaughter aldım. Freehand aldım. Ursus Knife aldım. Daha ne alabilirim derken AK-47 Orbit geldi. Bu da fena değil bence. 38 dolar mükemmel. Bunu da sattık. 320 dolarımız varken 61 dolar sadece bedava kasalardan aldık. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Daha önce hiçbir zaman açmadığım bir kasa gördüm abi. Operation Bravo kasası. Şöyle içeriğine baktığımda 3 tane güzel bir bıç var. Fire Serpent var.
AWP grafikte zaten bayağı para ediyor. O yüzden biraz bundan açmak istedim. 380 dolarla başladık. Bakalım kar edebilecek miyiz? Edemeyecek gibi gözüküyor ama bir tık açmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir 300 dolara kadar düşebiliriz bu kasadan. Yani bir tane bıçak gelse zaten en az 300 dolar. Karambit, Bayonet, Case Hardened da para ediyor çok fazla. Şöyle baktık. Son açımımız maalesef battık abi. Bu sefer de bir diğer olan şu e-Sport 2013 kasasına geldik. Bunda da yine 3 tane bıç var. P90 ve AWP boom güzel para ediyor. Onun dışında çöp diyebiliriz. Şundan da biraz açacağım. Bu ah geldi, tamam. 50 dolarımızı katladık. 21 dolar vererek gayet yeterli bir katlama oldu. Hemen devam ediyoruz.
Abi orada bir top case var. Ben o kasayı çok seviyorum abi.
Allah Allah ya. Arkadaşlar editör, ibne editörüm diyor ki Tops Case aç diyor. Video kısa sürsün de edit'i hemen bitireyim diye bana bu kasadan zorla açtırıyor abi. İki tane açalım. Bakalım kâr edebilecek miyiz? Bu arada birisi upgrade'den bizim bıçaktan daha pahalı bir item çıkararak bizi geçti. Umarım buradan katlarız. Aha da Hot Rod 150 dolar. Tamamdır. Fit. Eyvallah aslan kardeşim. Fit mi? Şöyle sattık baktık. Fit değil. Ağzına tüküreyim senin. 155 dolarla devam ediyoruz. Doktor Ramonov'dan 4 tane yapıştırdım. Bakalım güzel bir item alabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar videolarımda biliyorsunuz 3 euroluk kod çekilişleri yapıyorum. Aynı zamanda şu anda Twitch'te canlı yayındayım. Canlı yayında daha fazla kod çekiliş yapıyorum. Yani videoyu biliyorsunuz 1000 falan izleniyor. 200-300 kişi katılıyor. Ama yayınlarımın izlenmesi az olduğu için 15-20 kişi katılıyor. Eğer yayınlarımı izlerseniz de bu kod çekilişlerinden kazanma şansınız daha artacaktır. Dediğim gibi 20-25 kişi katılıyor. Hep aynı kişiler kazanıyor. O yüzden canlı yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Ekranda yazıyor. Video bitsin, tıklayın, yayına katılın diyorum. Bir tane daha Ramonov açtık. Zarar ettik. O yüzden ben bunları kontrata basacağım. Acımak yok abi. Şöyle güler yüzümüzü çizdik, bastık. Hadi 100 dolar üzeri bir şey istiyorum senden. Hadi 53 dolar Empress geldi. Yani ben bu Empress skinini çok seviyorum ama battığım zaman değil tabii ki de. Bir tane de dörtlü random covert açalım. 23 dolar olduğu için kontrata basmıyorum. 38 doları da basmayacağım. 50 dolar üzeri gelirse basacağım derken 147 dolar geldi. Bu bize bir mesaj bence. Hemen gelelim abi. FBB yazacağım. Uzun zamandır FB yazmadığım için katlayamıyordum. Ama şimdi 150 dolara bakalım ne alacağız. Ağzına sıçayım ya. 40 dolar aldık aga, bu ne ya? Bugün upgrade'den yüzümüz gülmeyecek galiba bizim. Anlaşıldı yani. Bunun net olarak anlaşıldı. Şu 40 doları bassak ne gelir? Bakalım hemen. Hop bastık. Artık bundan da bir şey gelmese yeter. Tamam, 140 dolarlık mis gibi bir bıçak aldık. Toplamda baktığımız zaman yani 350 dolarla başlayıp 360 dolarlık skin elde ettik. Çok fazla kar edemedik ama olsun. Şimdi de bir önceki videomuzun çekilişiyle devam ediyorum. Adil Budak isimli arkadaşımız kazandı. Dediğim gibi Twitch yayınıma hemen katılın abi. Şu anda yayındayım. Bu kardeşimiz takip ediyor. İkinci kazanan kişiyi de seçtim. Celal Kudret Yılmaz. İlk kez gördüğüm iki arkadaşımız. Bunların kazanmasına sevindim açıkçası. Son kazanan kişiye de baktık. Bu kardeşimiz de takip ediyor. Instagram DM'sinden bana bu videonun linkini ve kazandığınız dakikayı yazın. Ben de sizlere bu gece kodlarınızı göndereceğim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.